Merhaba bağlama dostları, ben Murat. Ayaz Müzik Bağlama Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün çok özel bir solfej yayınlayacağız. Neden özel olacak? Ayaz Yarim adlı türküyü yayınlayacağız. Kısa sap üzerinde özel olmasının nedeni kanalımızın isminin buradan gelmesi arkadaşlar. Yani kanalımızın ismini biz bu türküden arakladık diyebilirim arkadaşlar. Çok sevdiğim, çok beğendiğim bir türküydü. Hani ne olsun ne olsun diye düşünürken, türküyü dinlerken de böyle aklıma bu isim geldi ve bunu koyduk. Yapmamıştık bu zamana kadar. Yani dedik ki hem kanalımızın ismine istinaden hem de böyle insanlar faydalansın diye Ayaz Yarim hadi çekelim dedik. Şimdi notaları videonun altındaki açıklama bölümüne link olarak yerleştirdim. Ondan sonrasında hemen başlayalım türküye. Albüm kaydındaki gibi yazdım arkadaşlar. Hani hep diyorsunuz ya baştaki çaldığın gibi öğretmiyorsun. İşte baştaki <laughs> çaldığım gibi öğreteceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi Es bir yarım değerde başlıyor. Re, mi, mi, do, do, es. Re, re, mi, do, re, si, si. Re, re, do, si, si. Es. Re, mi, mi, do, do, es. Re, re, mi, do, re, si, si. Re, re, do, si, si. Evet, başlayalım bakalım. Tepeden bir esimizi alıyoruz. Es. Re, mi, mi, do, do, es. Re, re, mi, do. Re, re, mi, do bu 4 kalıp 32'lik geliyor, tamam mı? Re, si, si, re, re, do, si, si. Bir daha alacağım. Sonda bir olay var, onu söyleyeceğim. Es. Re, mi, mi, do, do, es. Re, re, mi, do, re, si, si, re, re. Şimdi son kalıpta re, re, do, si yaparken si parmağımız burada basılı durumdayken serçe parmağı do'ya vurup kaçacağız. Si'yi süslemiş olacağız çarpma tekniğiyle. Re, re, do, si, si. Si, do, si gibi, si, do, si gibi bir şey olacak. Re, re, do, si, si. Bakın. Şöyle gelecek. Re, re, do, si, si. Ardından diğer bölüme geçecek.
Es, do, si, mi, re, si, si. Re, si, do, re, si, do, la, do, si, la, re, mi, fa, sol. Sonda zaten çadır karışacak arkadaşlar. Orayı söyleyeceğiz. Es, do, si, mi, re, si, si. Re, si, do, re, si, do, la, do, si, la, re, mi, fa, sol. Şimdi arkadaşlar başlangıçta Es, do, si, mi kalıbı var. 2.32'lik 1.16'lıkla başlıyor. Do'da bir tane mızrap var. Nota kağıdını edinenler görür. Tepesinde bir mızrap vardı, onun aşağı. İkinci si notasını bağ atıp birinci notanın mızrabıyla alacaksın demiş. Yani bir mızrapta iki tane, yani bir taşla iki kuş vurmanız lazım. En sonda da mi kalıbında da bir tane aşağı doğru mızrap. Şimdi bunu alırken şöyle yapacağız arkadaşlar. Do si mi kalıbını es vurduktan sonra, yani burada bir nasıl söyleyeyim arkadaşlar, pratiklik gerektiren bir olay var. Onun için de şöyle yapabilirsiniz. İkinci parmağınızı si'ye kapatın. Dördüncü parmağınızı da do'ya aynı anda kapatın arkadaşlar. Şöyle olsun. Bir mızrapta alacaksınız bunu ve çok pratik olmanız gerekiyor. Dos mi, dos mi. Sanki o si arada kaybolacak gibi. Do si mi değil de dos mi gibi <laughs> çıkması gerekiyor arkadaşlar. Komik bir şekilde aldı biliyorum ama yani böyle çalınmış. Şöyle. Do si. Bakın vurdum. Çekiyorum. Si aynı anda kapalı olduğu için do si çıkıyor. Gördünüz? Şöyle. Do si mi. Evet. Do si mi. İki mızrapta. Tabi biraz daha hareketli olmak kaydıyla. Sonra Es. Şöyle aldım. Es. Do si mi re si si. Re si do re si do la. Buradan 2.16'lık re si, sonra do re si do la 32'lik kalıplarımız var. Burayı nasıl alacağız? İlk bölümü bir daha çalıp sürükleyerek geleyim oradan. Es, do si mi re si si dedim. Ardından re si kalıbını re alttan, si de iki parmakla şöyle si bemol 2 ve fa diyez 3'e iki tele aynı anda çarparak re'yi alttan vuruyorum. Vurduğum andan itibaren şöyle hop diye si'yi çarpıyorum. Ardından da şöyle gelecek. Re si do re si do la. Re si kalıbını alıyorum bir mızrapta. Sonra do'yu üstten, ikinci do'yu da orta telden alıyorum. Daha seri, daha hızlı olabilmek için.
Olay bu. Yani şöyle geldi. Es, do, si, mi, re, si, si, re, si, do, re, si, do, la. Son kez çalıyorum. İyi izleyin. Es, do, si, mi, re, si, si, re, si, do, re, si, do, la, do, si, la. Burayı da böyle üçlülerden gelebilirsiniz. Do'yu biliyorsunuz. Üst do'yu kapatıyoruz. 7. perdelerinde orta ve alt telini. Üst, alt, alt. Tamam mı? Si'yi de şöyle do kapatıp si, fa diyez 3 kapatıp alıyoruz. Olay bu. Yani es, do, si, mi, re, si, si, re, si, do, re, si, do, la, do, si, la, re, mi, fa, sol. Şimdi geliyoruz burada çadırın karıştığı yere. Evet arkadaşlar, burada fa diyez 3 ile geleceğim. Fa'yı re, mi, fa, sol 4 tane 32'lik kalıp var. Tepesine bir mızrap yapmışım. Ardından bağ işareti atmışım. Yani re, mi, fa, sol 4 notayı bir mızrapla. Şöyle gelmem lazım. Normalde ilk etapta böyle geleceğim. Bakın. Mızrap vuruyormuş gibi ses duyurmam lazım. Parmaklarımı iki katı daha fazlası çarpacağım. Sonra arkadaşlar alt bölüme geçeceğim. Bir re mi fa sol daha var. Fakat burada 4 notayla kalmıyor. 2 tane daha ekliyor. 6 tane notayla gelecek. Re mi fa sol fa sol. Yani artık bir önceki gibi 4 notaya bir mızrap değil de 6 notaya bir mızrap. Nasıl olacak o kalıp? Re mi fa sol, re mi fa sol fa sol. Bakın re mi fa sol bir mızrapta. Re mi fa sol fa sol bir mızrapta. İlk önce 4 sonra 6 tane notayı birer mızrapta. Şöyle. Duydunuz mu bilmiyorum. La. Ondan sonra böyle gelecek. Re mi fa sol re mi fa sol fa sol la la la. Alt alt üst. Evet, burayı komple birleştiriyorum. İyice yavaş yavaş dinleyin. Sonra hemen şana geçelim. Çok uzun video olmasın. Es, re, mi, mi, do, do, re, re, mi, do, re, si, si, re, re, do, si, si, es, do, si, mi, re, si, si, re, si, do, re, si, do, la. Dikkat. Do, si, la, re, mi, fa, sol, re, mi, fa, sol, fa, sol, la. Alttan geliyor.
Bir daha alacağım. Es. Re, mi, mi, do, do, es. Re, re, mi, do, re, si, si, re, re, do, si, si. Bunları yapın. Es. Do, si, mi, re, si, si. Dikkat. Re, si, do, re, si, do, la. Do, si, la. Re, mi, fa, sol, re, mi, fa, sol, fa, sol, la. En kritik nokta böyle olacak. Burası olacak. Hızlandığı zaman da az önce çaldığım gibi. Hareketi yakalamak biraz zaman alacak ama dikkatli bir şekilde çalışalım. Hadi şimdi şan bölümüne gelelim. Es. Fa, sol, sol, mi, mi. Fa, sol, fa, sol, mi, mi. Mi, fa, re, fa. Es. Re, mi, mi, fa, fa, re, re. Mi, fa, mi, fa, re, re. Re, mi, do, mi. Evet, gelelim bu iki bölümü. Fa diyez 3 ile başlıyorum. Naturele döneceğim. Söyleyeceğim. Dikkat edin. Es. Fa, sol, sol, mi, mi. Fa, sol, fa, sol, mi, mi. Naturele dönüyor. Mi, fa, re, fa. Es. Mi, fa, fa, re, re. Mi, fa, mi, fa, re, re. Re, mi, do, mi. Tekrar alıyorum iki porteyi. Es. Fa, sol, sol, mi, mi. Fa, sol, fa, sol, mi, mi. Mi, fa, re, fa. Mi, fa, fa, re, re. Mi, fa, mi, fa, re, re. Re, mi, do, mi. Devam edeyim. Diğer kalanı da okuyayım. Sonra çalalım. Es. Re, mi, mi, do, do. Re, mi, do, re, si, si. Do, re, si, re. Es. Do, re, re, si, si. Do, re, re, si, si. Si, do, la, do. Es. Si, do, re, si, si. Si, do, la, la. Do, si, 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 la, la. La, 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 la. Hadi burayı da çalayım. Es. Re, mi, mi, do, do. Re, mi, do, re, si, si. Do, re, si, re. Es. Do, re, re, si, si. Do, re, re, si, si. Si, do, la, do. Es. Si, do, re, si, si. Si, do, la, la. Do, si, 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 la, la. Karar vuruyorum. Çok basit.
Bildiğiniz karar bunu la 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 veya la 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 kalıbıyla da alabilirsiniz. Ben komple türküyü baştan sona kadar çalacağım. Hadi dikkatlice dinleyin bakalım. Yavaş yavaş geliyorum. Es, Es, re, mi, mi, do, do, es, re, re, mi, do, re, si, si, re, re, do, si, si. Bunu yapalım. Es, dikkat. Do, si, mi, re, si, si. Dikkat. Re, si, do, re, si, do, la. Do, si, la. Re, mi, fa, sol, re, mi, fa, sol, fa, sol, la, la, la. Re, mi, mi, do, do. Re, re, mi, do, re, si, si, re, re, do, si, si. Es, dikkat. Do, mi, re, si, si. Dikkat. Re, si, do, re, si, do, la. Dikkat. Do, si, la. Re, mi, fa, sol, re, mi, fa, sol, fa, sol, la. Şan bölümü es. Fa, sol, sol, mi, mi. Fa, sol, fa, sol, mi, mi. Mi, fa, re, fa. Es. Mi, fa, fa, re, re. Mi, fa, mi, fa, re, re. Re, mi, do, mi. Es. Re, mi, mi, do, do. Re, mi, do, re, si, si. Do, re, si, re. Do, re, re, si, si. Do, re, re, si, si. Si, do, la, do. Es, si, do, re, si, si. Si, do, la, la. Do, si, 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 la, la. Karar. La, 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 la veya diye de giriş olacak. Çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. 14-15 dakika oldu. Tekrardan görüşmek dileğiyle, dediğimiz gibi ismimize özel bir türkü. Siz de böyle güzelce çalın bunu. Albüm kaydındaki gibidir. Bol bol dinleyin, tekrarını yapın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.